Yeter artık, bıktım ben senden ya. Boşanmak istiyorum. Anneme gideceğim.
Tarafların boşanmasına karar verilmiştir.
Bıktım senden be. Çalışmazsın. Ekmek yok. Çocuk gel. Ben firma yok. Araba evine gidiyorum be.
Gel be ya, gel tamam gel. Gel. Gel tamam. Tamam gel gel gel. Gel. Ah canım kankam, ne kadar güzel bir gelin oldun ya. Ya Allah inşallah bana da nasip etsin ya böyle bir düğün. Allah'ım lütfen ya. Allah'ım çok mutlu olsun bu kız. Ya bak sana ona resmen herkesi oynattılar, beni oynatmadılar, hadi belasını versin. Nasıl da çirkin oldum orada maklı ortağım bak. Allah maymun gibi de bir herif aldı. Allah oh olsun sana, düğünün de çok çirkin oluyor.
Portakalı soydum. Başucuma koydum.
Cüppana cüppan cüppan yiyeyim götü yiyeyim. Yiyeyim basakları yiyeyim. Güzel erkek, güzel erkek.